Bir köy düşünün, tıpkı bir ütopya gibi. Modern evler, teknolojik yenilikler ve gelişmiş tarım uygulamalarıyla donatılmış, okullar, hastaneler, sanayi tesisleri ve tarlaların uyum içinde olduğu, ülkenin her yerinden farklı insanların yaşadığı bir yer. Peki bu hayal köy kimin projesiydi? Cevap basit. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu videomuzda Atatürk'ün büyük ütopyası olan İdeal Cumhuriyet Köyü projesini inceleyeceğiz. Peki bu projeden ilham alınarak dünyanın birçok yerinde şehirler tasarlandığını biliyor musunuz? Gelin hep birlikte inceleyelim. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk sadece siyasi bir devrim gerçekleştirmekle kalmadı, aynı zamanda toplumun her alanında köklü değişiklikler hedefledi. Cumhuriyet Köyü projesi de bu devrimci vizyonun en önemli adımlarından biriydi. Peki bu proje tam olarak neydi? Atatürk, köylülerin yaşadığı sosyal ve ekonomik zorlukları yakından gözlemledi. O dönemde Türkiye'nin nüfusunun büyük kısmı kırsal bölgelerde yaşıyordu. Eğitim, sağlık ve teknolojiye erişimleri neredeyse yok denecek kadar azdı. Cumhuriyet Köyü projesi bu sorunlara köklü bir çözüm sunmak amacıyla geliştirilmişti. Atatürk, köylülerin yalnızca tarımla geçinmesinin yeterli olmadığını, onları modern tarım teknikleri ve sanayiyle buluşturmak gerektiğini düşünüyordu. Cumhuriyet Köyü projesi bu amaca hizmet edecekti. Cumhuriyet Köyü projesinin temel amaçlarını 4 ana başlıkta toplayabiliriz. 1. Eğitim. Köylerde modern okullar açılacak ve köylü çocukları kaliteli bir eğitim alacaklardı. Sadece çocuklar değil, yetişkinler de eğitim görecek ve modern tarım, sağlık ve ekonomi konularında bilgilendirileceklerdi. 2. Sağlık. Köylere sağlık merkezleri kurulacak, her vatandaşın temel sağlık hizmetlerine erişimi sağlanacaktı. 3. Ekonomi ve tarım. Modern tarım teknikleri öğretilip köylülerin verimliliği artırılacak, aynı zamanda küçük sanayi işletmeleriyle köy ekonomisine katkı sağlanacaktı. 4. Sosyal yaşam.
Cumhuriyet Köyü sadece bir üretim merkezi değil, aynı zamanda sosyal bir yaşam alanı olacaktı. Köyde tiyatro, spor, kültürel etkinlikler düzenlenecek, insanlar sadece çalışmak için değil, yaşamak ve gelişmek için de bir araya gelecekti. Atatürk sadece ekonomik değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel gelişmeyi de hedeflemişti. Bu köyler modern Türkiye'nin birer minyatürü olacaktı. Cumhuriyet Köyü projesi, ilerleyen yıllarda hayata geçen köy enstitülerinin de bir öncüsü olarak düşünülebilir. Köy enstitüleri, köy çocuklarına eğitim vererek modern tarım ve sanayi ile tanıştırmayı hedeflemişti. Ancak Cumhuriyet Köyü projesi daha geniş bir vizyona sahipti. Köy enstitüleri bu hayalin sadece bir parçasını oluştururken, Cumhuriyet Köyü projesi, köyleri baştan aşağı modernleştirmeyi ve birer kalkınma merkezi haline getirmeyi amaçlıyordu. Ancak ne yazık ki bu dev projenin tamamı hayata geçirilemedi. Bunun nedenlerini incelemeden önce kısa bir duyuru. Tarih Treni kanalıyla geçmişe doğru yeni bir yolculuğa başladık. Bu yolculukta bize destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Cumhuriyet Köyü projesi her ne kadar devrim niteliğinde olsa da o dönemin zorlukları nedeniyle tam anlamıyla uygulanamadı. Ülkenin geçirdiği ekonomik sıkıntılar, altyapı eksiklikleri ve politik engeller projenin yaygınlaşmasını zorlaştırdı. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği mali zorluklar ve Türkiye'nin iç dinamikleri bu tür büyük projelere bütçe ayırmayı zorlaştırdı. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin Atatürk devrimlerinden vazgeçen bir anlayışa yönelmesi, toplumun gelişmesinden daha çok bazı çıkar gruplarının ya da bireylerin gelişmesinin öncelenmesi bu gibi projelerin hayata geçmesini engelledi. Bırakalım İdeal Cumhuriyet Köyü projesini, özellikle 1945 yılından sonra Türkiye için bir devrim olan ve birçok aydınımızı yetiştirmiş olan köy enstitüleri dahi komünizmi yayıyor denilerek kapatıldı. Köy enstitülerinin kapatılması, Türkiye'de köylerin aydınlanmasının önüne büyük bir ket vurmuş oldu. Ancak bu, Atatürk'ün vizyonunun başarısız olduğu anlamına gelmez. Tam aksine onun öngörüleri Türkiye'nin modernleşme yolunda ne kadar ileri bir düşünceye sahip olduğunu gösteriyor.
Peki, bugün Cumhuriyet Köyü projesinin etkilerini görebiliyor muyuz? Aslında Atatürk'ün Cumhuriyet Köyü vizyonu, bugünkü modern köy projelerinin temelini oluşturuyor. Türkiye'de köyler zamanla tarımda makineleşme, eğitim ve sağlık hizmetlerine erişim konusunda büyük ilerlemeler kaydetti. Bugün Türkiye'de kırsal kalkınma projelerine baktığımızda Atatürk'ün Cumhuriyet Köyü hayalinin bir yansımasını görmek mümkün. Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesi Türkiye'de tam olarak uygulanamasa da dünyada bu projeden ilham alınarak kurulmuş birçok yerleşim bölgesi bulunuyor. Onlardan birisi Danimarka'daki Brondby Köyü. Brondby'deki çember şeklindeki mahallelerin Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü projesi ilham alınarak tasarlandığı iddia ediliyor. Brondby Haveby'nin mimarları bu düzenlemenin ardındaki fikrin bu alanlarda yaşayanlar arasındaki sosyal etkileşimi artırmak olduğunu söylüyor. Atatürk'ün İdeal Cumhuriyet Köyü çizimleri ise Brondby Köyü ile neredeyse birebir aynı. Dolayısıyla bu köyün bu projeden ilham alınarak tasarlandığı iddia ediliyor. Atatürk, Cumhuriyet Köyü projesiyle yalnızca o dönemin değil, geleceğin Türkiye'sine de mesaj vermişti. Köylüleri modern Türkiye'nin bel kemiği olarak görmüş ve onların gelişimini Cumhuriyet'in gelişimiyle eş değer tutmuştu. Atatürk'ün bu projesi hayata tam anlamıyla geçirilememiş olsa bile, onun Türkiye için belirlediği çağdaş, eğitimli ve üretken bir toplum hedefi hala geçerliliğini koruyor. Cumhuriyet Köyü bu vizyonun en önemli sembollerinden biri olarak hafızalarda yerini aldı. Peki sizce Atatürk'ün Cumhuriyet Köyü hayali gerçekleşseydi, Türkiye bugün nasıl olurdu? Bugünün modern köy projeleri ile Cumhuriyet Köyü projesi arasında nasıl benzerlikler görüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.